Ya bir şey diyeceğim de linçleneceğim, o yüzden bir şey demiyorum. O yüzden bir şey dememeyi tercih ediyorum şu anda. Devam. <laughs> Ben demeyeceğim bir şey. <laughs> Söyle. Ya arkadaşlar, her ucu boklu değnek olan bir seçime gidiyoruz yani. Yani iki seçeneğimiz var. Ya Millet İttifakı kazanacak ya Cumhur İttifakı kazanacak. Diğer seçenekler hayal. Tamam mı? Millet İttifakı'na bakıyorum. İşte bir tanesi tutturmuş, işte anayasadan Türklüğü çıkaracağız. İşte Kuzey Kürdistan. İşte çıkıyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı diyor ki Kuzey Kürdistan'da özerklik, yerel yönetimler falan demeye başladılar. Anladın mı? Hadi onu şeyi deva diyor, Türklüğü kaldıracağızı deva diyor da altı masada bütün ne kadar oy aldıklarına şey olmaksızın bütün parti liderleri eşit olacakmış. Dönüyorsun CHP'ye bakıyorsun. Hadi devayı geçtik. O diyor ki işte Kuzey Kürdistan'da özerklik, yani Güneydoğu Anadolu'dan bahsediyor. Yani daha seçilmeden başladılar pis pis konuşmaya. Açıyorum bütün FETÖ'cüleri izliyorum ben YouTube'daki. Hepsi Kemal Kılıçdaroğlu diye bağırıyor. Yani buradan Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ'cüdür demiyorum. Bunu çıkartmayın ama açıp YouTube'da video üreten FETÖ'cülere baktığınız zaman hepsinin desteklediği aday Kemal Kılıçdaroğlu. İkisi arasında bir korelasyon var mı yok mu bilmem. Zaten anlayan anladı. Dönüyorum AK Parti'ye bakıyorum. AK Parti zaten tamamıyla yozlaşmış. Artık yani AK Parti artık AK Parti'ye de çalışmıyor. Erdoğan hanedanına çalışıyor. Anladın mı? Orada da bir artık hanedan olacağız anasını satayım. Padişahlığa doğru ilerliyoruz. İşte bir halifelik hayali rüyası var. Efendime söyleyeyim, inanılmaz yozlaşmış zaten. Kadrolaşma desem manyak seviyede. Anladın mı? AKP'li değilsen işte onun alt kuruluşları var. Nedir o? TÜGVA'cı falan değilsen hiçbir şey olamıyorsun falan. O tarafta da o var. <laughs> Ya biz neyi seçersek seçelim bizi çok parlak bir gelecek beklemiyor arkadaşlar. Bunu diyeceğim yani, çok parlak bir gelecek bizi beklemiyor. Her türlü bok gibi bir gelecek bekliyor bizi. Tabii Ümit hocanıza, Muharrem İnce'ye oyunuzu verin ama seçilmeyecekleri de kesin yani. Bu da bir gerçek. Çare Sarıgül diyorum. <laughs> Çare Sarıgül diyorum yani. Hayattan soğudum. <laughs> Öyle abi, yapacak bir şey yok. Ben pragmatist bir adamım. Öyle yani.